Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımıza hoş geldiniz. Göztepe Kasımpaşa maç değerlendirmesinde sizlerle birlikteyiz. Agit Hazeyi ile beraber bu karşılaşmayı sizler için değerlendireceğiz. Öncelikle Agit, hoş geldin.
Hoş bulduk Can, nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Şükür iyiyiz biz de.
Pekala, hızlıca hatırlatmayı yapalım. Sonrasında yayına başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destekte bulunabilirsiniz. Maçla ilgili skor tahminlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Maç sonunda da pazartesi akşamı canlı yayında olacağımızı hatırlatalım ve o programı da şimdiden sizlere davet edelim diyelim. Hızlıca başlayalım. Tabii ki Göztepe'nin geçen hafta Galatasaray karşısında aldığı bir mağlubiyet var. İstersen oradan bir başlayalım. Ufak bir değinelim oraya. Daha sonrasında Kasımpaşa maçına geçeceğiz.
Evet, biliyorsun Galatasaray Göztepe maç öncesinde de ben vardım. Yayında ben vardım, senle ben. Maçı değerlendirirken biz Göztepe'nin Galatasaray'ı zorlayabileceğini söyledik. Ama yenilmez olan bir Galatasaray var kendi evinde ve hatta ligde de yenilmez olan bir takım var. Göztepe'den bir fazla maç olmasına rağmen bir puan farkla iç sahadaki en iyi karneye sahipti Galatasaray. O yüzden galibiyeti daha yakın taraf olarak görüyorduk ama Göztepe beraberlik alsaydı buradan ve oyunda da gördük ki alabilecek durumdaydı, yani alabilirdi de çok rahat bir şekilde. Biraz daha doğru tercihler yapsaydı. Ama olmadı. Biliyorsun bazı yorumlar geldi bizi eleştirel şekilde. Eleştirebilirler. Bunda hiçbir problem yok. Ama şu takımlı bu takımlı diyerek değil. Söylediğimiz şeyler aynı şekilde gerçekleşti. Senaryolar yani ilk golü atandan tutun oyuna nasıl geçeceğine dair. Hatta Göztepe beklediğimizden daha iyi oynadı ama biz Göztepe'nin zaten kötü oynamasını beklemiyorduk. Yani bu dış saha karnesine rağmen biliyorsun biz Göztepe'nin oyunuyla ilgili hiçbir zaman bir sıkıntılı bir şey söylemde bulunmadık. Yine beklediğimiz şekilde çok cesur oynadı Göztepe. Ataklar yaptı. Oyunun 3. bölgede oynamaya çalıştı. Topu ayağında tutmaya çalıştı. Hatta Galatasaray'ın pres gücünü Galatasaray'a karşı kullandı. Çok daha iyi kullandı ondan.
Evet.
Maç çok zevkliydi. Beklediğim gibi maç oldu. Herkese seyir zevki verdiğini düşünüyorum maçın. Tabii tartışmalar var mı maçta? Var. Her maçta olduğu gibi. Ama tabii biliyorsun ki futbolda tartışmalar sonucu hiçbir şekilde değiştirmiyor. Sonuç belli oldu ama Göztepe yine deplasmanda kendine yakışan her zaman oynadığı futbol oynadı. Hocama buradan çok teşekkür ediyorum. Hocam gerçekten her yerde korkmadan, çekinmeden kendi oyunu oynamaya çalışıyor. Ve ne olursa olsun kendi takımının çevresinde eleştirel yapıyor.
Bir de futbol dışı konulara da çok girmiyor.
Hoca doğru.
Yani mesela o maç konuşuldu, hakem hatalarından konuşuldu falan ama hoca yine saha içinde kalmaya çalıştı. O konular benim konularım değil. İşte zaten yönetim açıklama yaptı, kulüp paylaşımı yaptı vesaire. Hani oralara girmiyor, hala kendi işine konsantre olarak devam etmesi gerçekten takdir edilesi.
Evet, yani yaptığı işler zaten öyle, üstüne gerçekten bu işin taktik ve futbol boyutundan bakıyor sadece işe ve en doğrusunu yapıyor. Umarım böyle devam eder. Göztepe biliyorsun yani şu Avrupa'ya gitme ihtimali var. Çok yüksek düzeyde şu an. Umarım bu oyunla beraber Avrupa'ya gider, uzun süreli bu Avrupa hasretini dindirir.
Peki abi. Evet, Kasımpaşa da biliyorsun son maçında Gaziantep'le git geldi bir karşılaşmada 2-2 berabere kaldı ki zaten Kasımpaşa'nın son 4 maçın 3'ü de 2-2 bitti. Son 5 maçın 4'ü berabere bitti. Çok dengeli geçiyor ve gollü geçiyor Kasımpaşa'nın maçları. Yani Kasımpaşa ile ilgili de çok kısa ne söylemek istersin? Daha sonrasında maçın içine girelim.
Kasımpaşa biliyorsun yani bu ligin maçlarını izlerken gol olacağını bildiğin takımlardan bir tanesidir Kasımpaşa. Ben Kasımpaşa ile ilgili en sevdiğim şey şudur. Kulüp bir şey tarafından yönetiliyor, sahiplik var. Bir normal başkanlık yok. Bu sahiplik çerçevesinde de takımın harcadığı bütçe sezon başından belirleniyor. Yani ne kadar harcayacağı ve gerçekçi hedefler konularak bu bütçe hangi haftada biz bunu temin edebiliriz. Temin ederiz derken ligde kazanabiliriz hedefi. Diyelim 3 milyon harcadılar. İşte 3 milyon neye tekabül ediyor ligde? 8 galibiyet 10 beraberliğe. 8 galibiyet 10 beraberlik ligde kalmaya yetiyor. Bunlar farazi söylediğim rakamlar bu arada. Yetiyor mu? Tamam. Yetiyorsa bundan sonraki galibiyetler kar. Çünkü yani biliyorsun orada çok büyük bir taraftar baskısı falan yok Kasımpaşa'da. Ama yönetim tarafından da çok güzel yönetiliyor. Ne düşüyor ne ileri gidiyor. Kasımpaşa'nın ben bu şeyini seviyorum. Tabii biraz da eğer Avrupa yönelik, üst sıralara yönelik oynamak isterlerse de kadrolar, hedefler çok değişir. Harcama bütçeleri çok değişir. Ama bu şekilde al sat, oyuncu geliştirme, aslında burayı biraz da bir kar amacı olarak görme Kasımpaşa'yı bu ligde bence çok farklı bir konuma koyuyor. Ben bu kadar borç batağındaki takıma rağmen Kasımpaşa'yı bu şekilde görmek benim hoşuma gidiyor. Her futbol sever bunu hoş görmeyebilir, işte futbol keyif oyundur falan diyebilir ama işin bir de ekonomik boyutu var.
Doğru. Bu arada biz programı çarşamba gecesi bant çekiyoruz. Çünkü iki takımın da perşembe günü kupa maçı var. Yani Göztepe'nin kupa maçından sonra olacak muhtemelen yayında. Ama bunu da hatırlatalım. O yüzden kupa maçlarına değinmeyeceğiz. Ama tabii ki beklentilerimizi, oyunda beklentilerimizi, maçla ilgili beklentilerimizi hepsini değerlendireceğiz. Kadro beklentilerimizi. Evet, ilk etapta aslında verdiğimiz sistemde gidecek olsak Kasımpaşa'nın Son haftalarda bir gollü geçen karşılaşmaları, dengeli geçen karşılaşmaları var. Göztepe'nin de iç sahada çok iyi performans sergilediğini gördük bu zamana kadar. Bu arada maç da pazartesi oynanacak ama ben yine de tribünleri ne kadar etkiler konusunda sana gireceğim. Çok etkileyeceğini düşünmüyorum. İzmir'de yaşayan biri olarak sen daha iyi anlatırsın zaten. Ne düşünüyorsun? Kasımpaşa'nın yine gollü bir karşılaşma olarak buradan çıkabileceğini düşünüyor musun?
Net bu maç çok gollü olacaktır. Göztepe biliyorsun kendi evinde çok baskılı oynuyor. Taraftarla beraber resmen sahada 13-14 kişi oluyor. Ve bunu oyuncularda da görebiliyorsun. Oyuncuların iç sahada özgüveni aşırı yüksek. Çok daha fazla risk alıyorlar. Bu riskleri doğru anlarda, doğru yerlerde aldıklarında zaten 3 pozisyondan birinde tehlikeli atak olmuş oluyor. Bu riskleri alabilmek önemli. Alması gereken oyuncular var ve alıyorlar. O yüzden Göztepe'nin iç saha maçları çok keyifli, bol gollü, bol ataklı geçiyor. Kasımpaşa'nın da kapanma kültürü olan bir oyunu yok. Ben öyle bir oyunda yine beklemiyorum. Göztepe'ye karşı burada kapanmak da çok da mantıklı değil bu arada. Yani bu kadar baskıdan sonra elbet kırılır ve maçı dönülemeyecek bir noktasında gol bulmaya çalışırsa Kasımpaşa yedikten sonra her türlü elde 0 puanla dönmüş olacak. O yüzden burada Göztepe'ye karşı oynamaya çalışmak en iyisi diye düşünüyorum. Oynayan takıma karşı oynamak gerekiyor çünkü. Maçtan goller bekliyorum. Dediğimiz gibi maç saatine de gelirsek hiç fark etmez. Göztepe taraftarı olsa her türlü dolduracaktır o stadı. Yani çünkü şimdiden bile şey konuşuluyor. İşte bilet var mı? Bilet olur mu? Arka millet birbirlerine soruyor biliyorsun. İzmir'de yaşadığım için şey oluyor. Bize de geliyor, soruluyor. Maça gidecek misin? Bilet var mı? Hafta içi olduğu için bazı arkadaşların gidilmemesi ihtimaline karşı işte ümitleniyor ama öyle bir şey yok.
Öyle bir
Yok yani herkes maça gidiyor. Zaten burada İzmir halkının, Göztepe taraftarının 2 haftada bir attığı bir stres var ve Göztepe bunu tamamıyla alıyor bu stresi. İnsanlar bağırıyor, çağırıyor, eğleniyor, etkinliğidir, şeyidir, maç çıkışıdır, maç önüdür, yemek yersin filan. Yani bu maça yoğun ilgi olacaktır. Ben çok boş bir tribün beklemiyorum. Yani birkaç tane koltuk dışında olmayacaktır.
Doğru. Evet, Göztepe ile ilgili de yine bir açıklaması vardı. Şansal Büyüka'nın hani rakamlarda olduğu için eksik bir şey söyleyeyim, hemen okuyayım onu da. Onu da sana sormak istiyorum. Şansal Büyüka demiş ki Göztepe Onursal Başkanı Mehmet Sepil ile 20 gün önce özel bir yemek yedik. Göztepe'de bütün takımın toplam maliyeti 10 milyon euro civarında. Stoilov Hoca'nın maliyeti ise 300 bin euro. Futbolculara hiçbir şekilde maç başı prim yok demiş. Bu açıklamasıyla ilgili neler söylemek istersin? Daha sonra tekrar maça döneceğiz.
Yani açıklamalar doğruysa eğer, şimdi çünkü birinci ağızdan değil de direkt Şansal Büyüka'nın konuşmasından biz yola çıkarak yapıyoruz bunu. Yani bütçe planlaması olarak harika bir takım ve zaten şirket biliyorsun, şirket devraldıktan sonra oyuncu alıp parlatmayı seven bir şirket. Genellikle bununla ilgili biz zaten geçen yayınlarda konuştuk. Yüksek bütçeli oyunculara, tanınmış oyunculara hiçbir şekilde gitmiyorlar. Takımın ihtiyacı doğrultusunda oyuncu profiline gidip oyuncu profillerinden seçmeler yapıyorlar. Ve en doğrusu, yani bu takımın ne ihtiyacı var? Sprinter bir kanat. Yönetim getiriyor işte önüne hocanın 3 tane oyuncu. Bak şöyle, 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 şu liglerde istatistikleri şu, videoları şu, şunları şu. Buna göre karar veriliyor. Transferde de gidilen oyuncular şu ana kadar hiçbirini Türkiye Ligi'nden ben Türkiye Ligi seyircilerinin bildiğini düşünmüyorum. Çünkü biz bunları konuştuk seninle ilk kere Göztepe yayınımızda konuştuk bunları. Oyuncuların hiçbiri tanınmayan oyuncular, tamamen keşif oyuncuları ve en doğrusunu yapıyorlar. Eğer takım bu bütçeye kurulduysa zaten buna çok absürt oyuncular olmadığı belli takımda görüyoruz. Hepsi keşif, yeni duyduğumuz oyuncular çoğunlukla. Çok harika bir iş, çok güzel bir iş. Biliyorsun Moneyball diye bir film vardı.
Evet.
Şeyin oynadığı. İşte Amerikan şeyi. Yani o filmde ihtiyaca göre hocanın takıma oyuncular aldığını görüyorduk. Eksikleri gösteriyordu. İşte benim ihtiyacım şurada şu kadar skor yapan oyuncu, burada bunu yapan oyuncu. İstatistiklere göre tamamen kurulan bir takımdı. Ve bu gerçek bir hayattan uyarlanılmış bir filmdi. Ve o takımın hiç beklenilenin aksine şampiyonaya kadar gittiğini, finallere kadar gittiğini gösteriyordu filmde, anlatıyordu. Benim için çok örnek bir filmdir. Göztepe de bu yolda ilerliyor. Bence doğru olanı yapıyor. Özellikle bu borçları gördükten sonra diğer takımlarda hala harcamaya 10 milyon biliyorsun. Bazen bir takımda bir oyuncunun maaşı yani. Ve Göztepe takım kurmuş. Şu an 5. sırada. Beşiktaş konuşalım. Rafa Silva'ya ne kadar verdi? Nerede şu an Beşiktaş? Yani bazen rasyonel olmak gerekiyor, gerçekçi olmak gerekiyor. Göztepe gerçekçiliğinin üstüne şu an hayaller koyarak ve doğru hayaller koyarak Avrupa düşünüyor. Ben yönetime de hocaya da buradan bir tebrik ediyorum tekrardan.
Pekala. Mecizleri Avrupa'da dinleyeceğiz inşallah diyelim. Gerçekten güzel tribünler görüyoruz. Göztepe tribünlerinde %82 idi galiba Rizespor maçında doluluk oranı. Zaten %80'i de ortalama olarak geçen bir tek Galatasaray var diye biliyorum. Fenerbahçe bile %75'lerde falandı doluluk oranında. Kasımpaşa maçına geçelim yavaştan. Bu karşılaşmada tabii Göztepe'nin yine güçlü bir iç saha oyunu, dominant bir iç saha oyunu başlangıcıyla başlayacağını ben düşünüyorum. Senin bu konudaki fikrin nedir? Ekstra bir düşüncen var mı?
Yani Rize maçında en son iç saha maçından önce de biz beraber yayın yaptık. Rize maçında da biz Göztepe'nin zaten baskın oynayacağını düşünüyorduk. Beklediğimizden çok daha oynadı. Rize'ye sahayı dar etti resmen. Kasımpaşa'ya karşı da yani ben çok daha farklı bir oyun beklemiyorum. Özellikle Galatasaray maçından sonra yani o kadar iyi oynadı ki takım. O kadar iyi oynadı ki ben hayranlıkla izledim Göztepe'yi. Özellikle ileride biliyorsun Yuan eksikti. Matsuki oynadı onun yerine. Ama Göztepe'de sakatlar da var biliyorsunuz. Solet olsun, Fofana olsun. Taha da oynamadı son maçta. Yerine Koray Günter oynadı. Yani bu kadar eksiğe rağmen oyuncular değişiyor. Sistem hiçbir şekilde değişmiyor. Hemen çıkan yerine birisi yerleşiyor ve sanki burada hiçbir değişiklik yokmuş gibi devam ediyor. Evet, Solet'in eksikliğini hissediyorlar mı? Ediyorlar. Takımda çok daha farklı yeri olan oyuncu. Ama takım bu ilk 11'den 3-4 oyuncu eksiğe rağmen böyle oynuyorsa yani bu takım gerçekten sistemiyle, oyuncu yapısıyla, her şeyle tam oturmuş, kurulmuş demektir. O yüzden ben hiçbir şekilde bu kadroda 1-2 eksik daha olsa bunlara rağmen hala aynı oyunu oynayacağını düşünüyorum. Evet, özel oyuncuları var mı takımın? Yıldızları var mı? Romulo gibi var. Ama hoca her şeye rağmen Romulo olmasa bile buna göre bir oyun planı düzenleyip buna göre bir şablon çizip yine aynı şekilde aynı oyunu oynamak isteyecektir. Yani bu oyuncum yok, şunu oynamayayım, şöyle yapmayayım değil. Planından hiçbir şekilde caymayacaktır. Yani maça da geçecek olursak ben Göztepe'nin favori ve ağır bir oyun oynayacağını düşünüyorum. Ağır üstünlükle oynayacağını.
Yani katılıyorum. Ben de Göztepe'yi net favori görüyorum. Güzel bir karşılaşma olacak. Niye? Çünkü Göztepe hep iç saha takımı demiştik. Son 7 Süper Lig maçının tamamını kazanmış Göztepe. Eğer bu maçı da kazanırsa kulüp tarihinde bir rekor kırıyormuş. Kasımpaşa'nın da son 9 deplasman maçını kaybetmediğini biliyoruz. Bu da kulüp tarihindeki onların rekoru ve onlar bu rekoru geliştirmek istiyorlar. Güzel bir eşleşme olmuş. Ne düşünüyorsun?
Evet, ben de maçtan önce baktığımda 3 galibiyet 5 beraberlik var bu sene ligde deplasmanda Kasımpaşa'nın. Yani şaşırdım bu arada Kasımpaşa'nın hiç yenilmemiş olmasına. Çünkü Kasımpaşa özellikle takip ettiğim bir takım değil.
Bu arada Süper Lig'in lideri Galatasaray ile bile yine deplasmanda berabere kaldılar bu sezon biliyorsun.
Evet
3-3.
Evet, evet.
3-0'dan.
Yani Kasımpaşa'ya şaşırdım ben orada olmasına, yenilgisiz olmasına daha doğrusu. Biliyorsun Kasımpaşa'yı hep ortalarda görüyoruz. Orta üstü, 10. sıra ve üstünde olur. Avrupa'da da olmaz. 5 ile 10 arası Kasımpaşa her türlü vardı. Yani desen ki bu ligde kim kaçıncı sırada bitirir? Kasımpaşa 5 ile 10 arasına direkt yazabiliyorsun. Bellidir yeri, yurdu her zaman. Ama hiç yenilmemiş olması beni bir tık şaşırttı.
Yani sanki bozulabilir gibi ya seri. Ne diyorsun Can? Bu maçta seri bozulabilir gibi duruyor biraz.
Yani bir tarafın serisi olacak veya rekoru olmayacak ama ben de yani Göztepe çok net favori görüyorum. O yüzden herhalde Kasımpaşa'nın rekoru burada tamam olacak gibi görünüyor.
Evet, evet. Fena bir rekor değil bu arada. Kasımpaşa için güzel bir rekor yani.
Tabii yine de ya zaten kırmışlar rekorlarını. 9 maç güzel bir seri deplasmanda Kasımpaşa için ki dediğim gibi içlerinde Galatasaray maçı falan da var. Gerçekten güzel bir seri yakaladılar. Tam bir deplasman takımı olduğunu zaten sezon boyu bütün programlarda hemen hemen de söyledik zaten. Kasımpaşa'yı da bu açıdan tebrik edelim. Hani Sami Uğurlu'dan sonra da bu durum devam ediyor. Bu da ayrı bir olay. Yani onu da söyleyelim. Hani Sami Uğurlu döneminde özellikle başlamıştı bu durum. Ama Sami Hoca'dan sonra da yine devam ediyor. Tebrik edelim Kasımpaşa'yı. O zaman biraz da oyuncu özeline gidelim. Hangi oyuncular sence bu maçta ön plana çıkacak?
Romulo benim favorim. Ya Romulo bilmiyorum nasıl ya nasıl tutacaklar bu oyuncuyu bu takımda ya?
Ya onu zaten biliyoruz. Yani Sanchez'i bu arada maçı da hani çıplak gözle izledim ama Sanchez'i de ilk defa bu kadar çaresiz gördüm. Yani Romulo ne yaptı orada öyle?
Ya bu adam harbiden hiçbir geçemeyeceği savunma oyuncusu yok bence ligde. Net yani. Ligde çalım atabilen forvet var mı başka tanıdığın?
Zaten bunu Sanchez eşleşmesinde gördük. Bana göre ligin en iyi savunmacısı Sanchez. Ona karşı da bu performans gördükten sonra zaten senin söylediğinden üstüne söylenecek bir laf yok.
Bir şey daha diyeceğim. Ligde çalım atabilen forvet var mı?
Yani onu da çok söyleyemez, evet.
Yok abi. Yok abi, ligde çalım atan forvet yok. Ya bu ligin Icardi çalım atabiliyor muydu? Atamıyordu. Osimhen atabiliyor mu? Atamıyor. Dzeko Nesri atamıyor. Immobile atamıyor yani. Şu an atamıyor. Yani bu ligin forvetlerini düşünürsek Romulo net bu arada. Net bu ligdeki en iyi ikinci forvet. Bana kalırsa en yetenekli birinci forvet yetenek açısından ama en iyi forvet değil. Osimhen olayı var ama en iyi, en yetenekli ve en iyi ikinci forvet. Bilmiyorum. Eğer Avrupa'ya gidecekse Göztepe ya bu Romulo'yu tutsunlar takımda ya. Vallahi Avrupa'da izleyelim yani. Başka hiçbir şey istemiyorum şu an yönetimden ve takımdan. Geçen maçta Yuan yoktu. Matsuki fena değildi. Yani sonuç olarak eksik bir bölgeye geldi. İleri uçta oynadı. Çok oynamıyor ileri uçta. Fena değildi. Matsuki'yi de beğendim. Ardından Deniz iyiydi orta sahada. Bu maçta da ya ben Tijanic'le Romulo'yu bekliyorum. Favori iki oyuncum olarak.
Evet, Romulo da demişken 28 lig maçında 20 golde pay sahibi olmuş. 13 gol 7 asist ki zaten son 10 maçta da 10 gole doğrudan katkı sağladı. 6 golü 4 asisti var. İstatistiklerden yine gitmişken şunu da söyleyelim. Göztepe'nin önde en fazla top kazanan takım olduğunu ve önde en az top kaybeden takım olduğunu da söylüyor istatistikler bize. Bu istatistik mesela seni şaşırttı mı? Beni şaşırtmadı okuduğumda.
Yo, çünkü izlerken fark ediyorsun bunu. Çok rahat fark ediyorsun. Yaptıkları pres ve ön alanda yaptıkları doğru hamleler, doğru tercihler çok belli oluyor. Bunu ligin liderine karşı yaptılarsa zaten biz çoğu maçını izlediğimiz için fark ediyoruz ama izlemeyenler eğer Galatasaray maçını izlediyse sadece büyük maç sadece üç büyüklerin maçlarını izleyenler varsa bunu görmüşlerdir Göztepe'nin ne kadar iyi bir takım olduğunu. Fenerbahçe'ye karşı da, Trabzon'a karşı da, Beşiktaş'a karşı da.
Yok. Bu arada pazartesi akşamı da herkes Konyaspor, pardon Fenerbahçe Konyaspor maç hangi tarafta şu an unuttum ama o maçı konuşurken biz Göztepe Kasımpaşa maçını konuşuyoruz. O yüzden şimdiden herkesi pazartesi akşamı Motto Futbol'a bekliyoruz diyelim. Kadrolar konusunda beklentin var mı? Farklı bir kadro bekliyor musun bu karşılaşmada?
Geçen maça nazaran son dakika biliyorsun Taha girdi oyuna. Koray Günter yerine Taha oynayacaktır bu maçta. Oynayabilir durumda. Bek bölgesinde Nazım ve Ogün oynuyordu sağ bekte biliyorsun. Geçen maç Nielsen oynadı. Uzun bir aradan sonra Nielsen oynadı. Nielsen oynayacaktır kanat bekinde de. İleride de Yuan da oyuna girdi geçen maç. Sakatlığını atlattı. Matsuki yerine de Yuan olacaktır. Yani ben takımda aslında iki değişiklik bekliyorum. İdeal 11'i bu şekilde olacaktır. Maça da bu şekilde çıkar Göztepe.
Pekala. O zaman yavaş yavaş da programın sonuna geliyoruz. Farklı bir beklentin, farklı bir düşüncen var mı maçla alakalı yoksa son görüşlerini yavaştan alalım. Daha sonrasında skor tahmini.
Umarım çok zevkli bir oyun geçer. Yani çok aksini beklemiyoruz. Büyük ihtimalle kamuoyunun çoğu da böyle bir şey beklemiyordur. Zevkli bir oyun bekliyordur. Bol pozisyonlu, bol gollü bir maç bekliyordur. Skor tahmini sormadın. Ben vereceğim. 3-1 bekliyorum.
Yok sordum. Sordum sordum.
Sordun mu? 3-1 bekliyorum. Minimum Romulo'dan bir gol bir asist bekliyorum.
<laughs>
Yani yapmalı. İzleyeceksem Romulo bana izletme, o hünerlerini göstermeli.
Bak,
Yani maçların çoğunu onun için izliyorum bu arada.
evet.
<laughs>
Yani en azından çıplak göz izleme şansı senin daha fazla. Ben gerçi buradaki iki maçına gittim galiba Göztepe'nin.
Ben burada gözümün önünde de Bucaspor Göztepe maçındaydım. Benim hemen olduğum kalenin önünde böyle şak önümde frikiyi attı ve atacak dedik yani bu arada yani.
Doğru.
Keşke o an videosu falan olsa da izlesek de atacak dedik ve attı. Yani o kupa maçında bile ne kadar hızlı oynuyor ya. Yani o adam harbiden normal değil ya. Neyse.
Pekala. Bitirdiysen o zaman ben de skor tahminimi söyleyeyim. Ben de 3 gol bekliyorum Göztepe'den. 3-1 veya 3-2'lik bir galibiyet bekliyorum Göztepe'den. Kasımpaşa'nın da yine gol bulacağını, en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Fakat Göztepe'nin favori olduğunu ben de senin gibi net düşünüyorum. Romulo zaten atarsa bizi şaşırtmayacaktır diyelim. Sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımızın sonuna geldik. Göztepe Kasımpaşa maçını Agit Hazeyi ile beraber değerlendirdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Maç sonu değerlendirmesinde karşınızda olacağız. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar dileriz.